Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün ee, böyle evler göstereceğiz. Arkadaşım geldi uyumaya için. O da da bir video çekmek istedi.
Merhabalar.
Evler sıra bende, kardeşimde. Diğeri de sürpriz olacak. Şimdi böyle bir ev yaptım. Ee, bu kardeşim de yani bu da küçük bir ev var.
Şelale yaptı.
Onu da göstereceğim. Kardeşim yaptı. Ee, şimdi bu maviden başlayacağım. Rengarenk yapmak istedim.
Tamam.
Böyle bir e, böyle şey yaptım. Yani yol yaptım. Burada ne yazmışım? Bu ev rengi mavi. Birinci ev. Evet arkadaşlar, bu birinci ev. Masmavi ev yaptım. En sevdiğim mavi için e, böyle okunca mavi yapmak istedim. Böyle kocaman e, koltuk var. Burada da orta yol <laughs> işte koltuk var. Burada biraz küçük koltuk var. Üst katta çıkıyoruz. Burada da böyle şeyler var. Burada da ee, burada da şey kitaplar var. Gördüğünüz gibi. Burada evet arkadaşlar, böyle iki tane şey yaptım. Böyle Crafting T V'nin. Bunun adını unuttum.
Fırın.
Evet, fırın. Böyle bir ev rengarenk yapmak istedim için böyle yaptım. Burada özür dilerim, kardeşim yaptı. Ne yapabilirim, hemen de video çektim. Şimdi iniyorum aşağıda. Ay. İniyorum. İndim. Aa, merhaba küçücük. Ne yapıyorsun?
Burada bir kuş var. Ay öldürme.
Boş ver ya, daha çok var yani. Burada da kırmızı var. Evet arkadaşlar, böyle bir kırmızı, kıpkırmızı. Bu rengi kırmızı.
Benim sevdiğim renk.
Evet, bu rengi kırmızı. Ve birinci ev.
Ve ikinci olması gerekiyor ama burada yanlışlıkla birinci yazmış.
Ama ben unuttum. Evet, bir dakika. Hı? Tamam. Şimdi böyle giriyorum. Ee, kapı kırmızı olmadığı için bunu şey yaptım. Şimdi böyle de koltuk var. Kıpkırmızı. Böyle de koymak istedim. Böyle de koltuk. Burada da böyle sandalye böyle yapmak istedim. Ne bileyim.
Ama çok güzel olmuş.
Oha, bu ne? Kim koydu burada? Evet arkadaşlar. Şöyle de gördüğünüz gibi böyle e, Adını unuttum. Ne diyorlardı? Bir dakika.
Oha!
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yaptım. Burada da kırmızı yatak. Böyle de yapmak istedim. Arkadaşlar böyle sandık var. Ama böyle şeyler çıkıyor. Bilmiyorum, bakın. Böyle şeyler çıkıyor. Yani sandık bir şey yok. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi böyle de böyle kitaplar var. Şimdi aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi. Ay şeyi göstermedim. Bu kardeşimin evi. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Minik bir ev.
Hmm. O kadar da minik ki anlatamam. Biraz kapattım. Şimdi böyle de kapatmak için böyle yaptılar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle kardeşim elmas koymuş. Ee, burada da böyle bir kapı var. Fark etmediyseniz galiba. Böyle de <laughs> çok kötü bir yataklar yapmış. Bir dakika. Hı? Evet arkadaşlar, kardeşim şöyle bir bilmiyorum ne yapmış. Nasıl koyduysa böyle ışıklar koymuş. Böyle siyah yatak. Çünkü bu siyah olduğu için. Şimdi de çıkacağım. Ee, çıkıyorum. Ay niye çıkamıyorum acaba? He bir dakika. Heh.
Hı.
Nefes aldım yani, çok şükür.
<laughs>
Şimdi bu bu beyaz vardı ya, ya şey yatak işte böyle yapmış.
Ev.
Gördüm. Bu da kardeşim böyle yapmış. İşte arkadaş, evet.
Şelale. Şelale yapmış buraya.
Hı hı. Bakın. Arkadaşlar ben size dedim başka olur diye. Bakın çok tatlı. Burada böyle yeşil var. Yazma. Evet arkadaşlar şöyle bir ev yeşil. İneyim bari. Böyle. Ee, yeşil yoktu. Ben de böyle biraz mavi yaptım. Ne bileyim. Yine böyle yaptım. Ben bunu bir gün yaptım. Başka evler de gelir belki. Bakın burada hiçbir şey koymadım. Sadece yatak koydum. Özür dilerim. Diğer videoda e, şey sürpriz olacak. Ben arkadaşımla. Evet arkadaşlar bitti. Ee, kanal
Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
e, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, bildirim açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay, seviyoruz. Diğer videoda var.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sürpriz ama.